Beceri ve yetenek gelişimi, çocuğun var olan Allah'ın ona verdiği armağanlar, bir takım beceriler ve eğilimler vardır. Bunlar da ilgi alanlarıyla ortaya çıkar. Kimi çocukta çizme şeklinde, kimi çocukta düzeni sağlama konusu beceri şeklinde, kimi çocukta hareket şeklinde, kimi çocukta müziğe eğilim şeklinde birçok farklı şekilde olabilir. Lütfen çocuğunuzun ilgi alanlarını gözlemleyin. Özellikle 4 yaşında, 5 yaşında çocuk etrafında birçok oyuncak olmasına rağmen hep gidip mekanik şeyleri birbirine ekleme, parça bütün ilişkisine dair bir şeyleri yapıyorsa bu çocuğun bir mekanik ilgisinin olduğunu oradan anlayabiliyoruz. Bu çocuğun böylesi bir becerisi ve eğiliminin ilk sinyallerini buradan alabiliyoruz. O yönde çocuğun gelişiminin desteklenmesi olabilir. Ya da mırıldandıkça kendini böyle ezgiler çıkarıyorsa çocuk, bu çocuğu bu yönde destekleyebiliriz. Bir müzik kursu olabilir, bir hobi kursu olabilir. Ya da hani bunların hiçbirisi yoksa da hani hiçbir şey yapmayacağız mı? Lütfen boş durmayın sevgili anne babalar. Çocuklarınıza özellikle çok net bir mesaj vereyim bugün özgüven için. Çocuklarınıza 11-12 yaşına geldiğinde kendisini sakinleştirmek için yaptığında mutlu olacağı bir uğraş edindirmeniz gerekiyor. Yani o çocuk ergenlik dönemine geldiğinde, bunaldığında eline ya bir resim alıp bir şey çizebilmeli, ya bir topla oynayabilmeli, ya bir işte kendi bedenini esnetecek hareketler yapabilmeli ya da bir enstrümanla meşgul olabilmeli. İlla sanatçı ya da sporcu olması gerekmiyor ve lütfen çocuklarınızı erken dönemde böylesi yetenek kurslarına teşvik edin. Siz sabırlı olun ki o da sabırla o kursta ilerleyebilsin, becerilerini geliştirebilsin.